Merhaba. Nereden başlasam bilemiyorum. Anlatacaklarımı yazıya dökmek içimdeki yükü biraz hafifletir mi bilmiyorum. Ama denemek istiyorum. Benim adım Elif, 26 yaşındayım. İstanbul'un kalabalığında ama bir o kadar da yalnız hissettiğim anlarda büyüdüm. Hayatım boyunca hep doğru olanı yapmaya çalıştım. Ailem, arkadaşlarım, çevrem. Hepsi benden hep güçlü olmamı bekledi. Ve ben de öyle biri oldum. Güçlü. En azından dışarıdan öyle görünüyordum. Son 2 yıldır Emre ile birlikteyim. Emre, hayatıma ansızın girdi. O kadar doğal, o kadar sevgi doluydu ki, kendimi onun yanında huzurlu hissetmemek mümkün değildi. İlk başlarda, bu kadar saf ve temiz bir ilişkiyi hak edip etmediğimi bile düşündüm. Ama Emre hep beni sevdiğini, beni olduğum gibi kabul ettiğini söyledi. Ve ben de kendimi yavaş yavaş ona bıraktım. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar çok güzeldi. Onunla İstanbul sokaklarında yürümek, vapurla karşıya geçerken martılara simit atmak ya da sadece bir kafede oturup saatlerce konuşmak. Her şey o kadar güzeldi ki. Ve geçen yaz, Emre bana evlenme teklif etti. Boğaz'da, gün batımında. O anı kelimelerle anlatmak zor. Parmakta o yüzüğü gördüğümde gözlerim doldu. Mutluluktan mı, korkudan mı bilmiyorum. Ama kabul ettim. Nişan hazırlıkları başladı. Aileler tanıştı, sözler verildi. Elbette her şey masal gibi değildi. Tartışmalarımız da oldu. Hangi salonda nişan yapacağımız, hangi pastayı seçeceğimiz, hatta davetli listesi bile kavga sebebi oldu bazen. Ama içten içe bu telaşları sevdiğimi fark ettim. Çünkü bunlar, ortak bir geleceğin işaretleriydi. Emre'ye gerçekten aşıktım. Onunla evlenip bir aile kurma fikri beni heyecanlandırıyordu. Ama aynı zamanda içimde bir huzursuzluk vardı. Bazen kendime soruyordum. Gerçekten hazır mıyım? Bu soruya net bir cevap veremiyordum. Belki de bu, hayatın doğal bir parçasıydı diye düşündüm. Herkes böyle hissetmiyor muydu zaten? Son zamanlarda Emre ile aramızda bir mesafe oluşmaya başlamıştı. Nişan hazırlıklarının stresi mi, yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Ama artık bazı şeyleri eskisi kadar rahat konuşamıyorduk. Birbirimizi kırmamaya çalışsak da, bazen kelimeler ağır geliyordu. Yine de, onu sevdiğimden emindim. En azından o ana kadar öyle sanıyordum. İşte, hikayem böyle başladı. Masum, saf ve tertemiz bir sevgiyle. Ama insan kalbi öyle garip ki, bazen en doğru bildiğin yolda bile kaybolabiliyorsun. Her şeyin yolunda gitmediğini hissetmeye başladığım anlar vardı.
Ama onları hep yok saydım. Kendi kendime, bu da geçer dedim. Geçmedi. Nişan hazırlıkları devam ederken, içimdeki huzursuzluk büyüyordu. Emre ile konuşmak istediğimde ya çok yorgun oluyordu ya da kafası başka şeylerle dolu oluyordu. Bazen bana bakarken, gözlerindeki o sıcaklığı görememek canımı yakıyordu. Ama kabullenmek istemedim. Bunu dile getirmek, korkularımı da gerçek kılardı. Ben de sustum. Bir gün iş yerinde öğle arasında kafeye oturmuştum. İstanbul'un karmaşasından kaçabileceğim küçük bir köşe bulmuştum kendime. O gün onu gördüm. Mert. Çocukluk arkadaşımın kuzeniymiş meğer. Sipariş verirken göz göze geldik ve tanıdık bir sıcaklık hissettim. Gülümsedi. Ben de gülümsedim. Sıradan bir tebessümdü ama içimde anlamlandıramadığım bir heyecan yarattı. Sonraki günlerde aynı kafeye gitmeye başladım. Bilinçli miydim? Sanırım evet. Mert de hep oradaydı. Başta sadece selamlaştık, sonra konuşmaya başladık. Sohbetlerimiz çok rahattı. Beni yormuyordu. Kendimi olduğum gibi hissediyordum. Ne bir beklenti ne de bir baskı vardı. Sadece konuşuyorduk. Bir gün yine kafede otururken, fark etmeden saatler geçmişti. Mert bana çocukluğundan, hayallerinden bahsediyordu. O an, Emre'nin bana uzun zamandır böyle bir şey anlatmadığını fark ettim. Bu düşünce beni ürküttü ama aynı zamanda içimde bir boşluğu dolduruyordu. Sonra o an geldi. Yağmurlu bir akşamüstüydü. Mert'le kafeden çıkmıştık. Islanmıştık ve gülüyorduk. Bir anda sustuk. Bakışlarımız kesişti. İçimdeki o ses, "Dur," dedi ama hareket edemedim. Mert bana yaklaştı ve beni öptü. Saniyeler içinde gerçekleşti. Ne ittim ne de karşı koydum. O an kafamda sadece Emre vardı ama kalbim sanki başka bir melodi çalıyordu. O anın ardından her şey değişti. Eve dönerken mideme oturan o ağırlık. Kendime sürekli sorular sordum. Ne yaptım? Neden? Ama cevaplar bulanıktı. Kendi içimde boğuluyordum. Mert'le olan o anı Emre'ye söyleyemedim. Ama aramızda görünmez bir duvar örüldü sanki. Emre beni hala aynı masumiyetle seviyordu. Ben ise kendimi tanıyamıyordum. Sonraki günler daha da zor geçti. Mert'le tekrar buluştum. Belki bir açıklama yapmak, belki de olanları unutmak için. Ama işler öyle yürümedi. O anda bir kez daha kendimi ona yakın buldum. Bu kez bilinçliydim. Artık bahanem yoktu. İçimde ikiye bölünmüş bir dünya vardı. Bir yanda Emre ve onunla kurduğum hayat hayali, diğer yanda Mert ve bana hissettirdiği özgürlük. Vicdanım beni sürekli kemiriyordu ama kalbim karışmıştı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Bazen insan kendini tanıdığını sanıyor. Ama küçük bir çatlak bile tüm duvarları yıkabiliyor. Benimkiler tek tek yıkılmaya başlamıştı ve ben enkazın altındaydım.
O gece eve döndüğümde kalbim deli gibi atıyordu. Kapının önünde durup derin bir nefes aldım. Ama o nefes içimdeki ağırlığı hafifletmedi. Emre içerideydi. Bilgisayarın başında çalışıyor olmalıydı. Kapıyı açtığımda yüzüme yayılan o tanıdık sıcaklıkla bana baktı. "Hoş geldin aşkım," dedi. Gülümsemeye çalıştım ama dudaklarım titredi. İçimde bir savaş vardı. O an, içimdeki her şeyin yüzeye çıkacağı bir fırtınanın tam ortasındaydım. Gece boyunca hiçbir şey söyleyemedim. Emre bana kahve yapmıştı. Yanına oturmuş dizisini izliyordu. Ben ise elimde fincan, boş gözlerle ekrana bakıyordum. Kafamda yankılanan tek şey Mert'in dudaklarının dokunuşu ve Emre'nin bana olan saf sevgisiydi. Sabaha karşı uyandığımda ter içindeydim. Rüyamda Emre'ye her şeyi anlattığımı görmüştüm. Yüzü bir anda çökmüş, gözleri dolmuştu. "Neden?" diye sormuştu sadece. Cevabım yoktu. Uyanınca ağladığımı fark ettim. O gün kendimi dışarı attım. Boğaza doğru yürüdüm. Deniz kenarında bir banka oturdum. Dalgaların kıyıya çarpışını izlerken, kendi içimdeki fırtınayı susturmaya çalışıyordum. O an Mert'ten mesaj geldi. "Nasılsın? Konuşabilir miyiz?" Kalbim sıkıştı. Görüşmemem gerektiğini biliyordum. Ama ayaklarım beni yine ona götürdü. Küçük bir parka buluştuk. Mert beni görünce hafifçe gülümsedi ama gözlerinde de karmaşık bir ifade vardı. "Elif, ben seni görmek istedim çünkü bu olanlar. Ben de kafamı toparlayamıyorum." Bir süre sessiz oturduk. Sonra patladım. "Mert, ben nişanlıyım. Bu yaşadığımız şeyin hiçbir açıklaması yok. Emre'ye nasıl bakacağım artık bilmiyorum." Mert gözlerini kaçırdı. "Ben de bilmiyorum. Ama o akşam, ikimiz de yalnızdık. O an sadece hissettik." Bu sözleri duymak hem rahatlatıcıydı, hem de daha fazla suçluluk hissettirdi. Çünkü haklıydı. O an yalnızdık. Ama yalnızlık yaptığımızı haklı çıkarmazdı. Sonraki günler cehennem gibiydi. Emre'nin bana her bakışında içimde büyüyen suçluluk beni boğuyordu. Nişan elbisemi denemeye gittiğimizde bile, elimdeki kumaşın ağırlığını hissettim. Aynaya baktığımda, o beyaz elbisenin içinde kendimi görmedim. Yabancılaşmıştım. Bir akşam Emre ile otururken içimdeki sözler patladı. "Emre," dedim. Sesim titriyordu. O bana sevgi dolu gözlerle baktı. "Bir şey mi oldu?" Gözyaşlarımı tutamadım. "Ben sana yalan söyledim," dedim. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Emre'nin yüzü bir anda ciddileşti. Anlatmaya başladım. Her şeyi. Mert'i, yaşananları, kelimeler ağzımdan dökülürken Emre'nin gözleri doldu. Sessizce dinledi. Konuşmayı bitirdiğimde bir süre sessizlik oldu. Sonra sadece, "Neden?" dedi. "Bilmiyorum," dedim. "Sana hala aşığım ama kendimi kaybettim. Boğuluyordum. Yanlış yaptım. Çok yanlış."
Emre ayağa kalktı. Odada dolaştı. Gözlerinden akan yaşları silmedi bile. Sonra bana döndü. Elif, seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ama bunu affetmek bilmiyorum. O an dünyam başıma yıkıldı. Beklediğim tepki buydu ama yine de hazırlıklı değildim. Emre evi terk etti. Kapı çarptığında içimde bir boşluk oluştu. Sonraki günlerde kendimle yüzleştim. Ne yaptığımı, neden yaptığımı düşündüm. Hayatta bazen en sevdiğimiz insanı bile kırabiliyoruz. Kendimize bile yabancılaşabiliyoruz. Bu itirafı şimdi buraya yazıyorum. Çünkü hala kendimi affedemedim. Emre'ye soramadığım soruyu size soruyorum. Siz olsaydınız affeder miydiniz? Her hikayede yeni bir hayat. Daha fazla samimi itiraf hikayesi için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.